Dakikada bir e, vatandaşı bu dolandırıcılıktan kurtardım. Bilginiz olsun. Aynen. Ben şüphelendim hareketlerinden. Para yatıracaktı birine. Adamı zorluyor, zorluyor. Yeğenime yatıracağım, şuna yatıracağım diye. Şöyle ben sakın yapma.
Kapat.
Ve vatandaşlarımız vatandaş da geldi, o da duydu. O da yüz on iki çağırmış, polisi çağırdılar.
Bak, bak ne işaret gördün mü? Cumhurbaşkanı logosunu kullanıyor bu şerefsiz.
Tamam, tamamdır. Tamam. Tamam. Görüşmek üzere, sağ olun. İyi çalışmalar.
Bu nereden kapanıyor abi ya? Ekran. Heh.
Onlar sabahtan beri aramışlar, ben uyanmadım.
Ya uyanma abi.
Boş ver, sana para yatıracağın kişi sen yeğenine diyorsun.
Uyanma. Sen tut abi. Sen kapat abi.
Senin yeğenine para yatır.
Şimdi laf, o lafı etti. Şimdiye kadar hep resmi görüşüyorlardı.
Am amca hangi amca amca köy
Boş ver bu.
Polis lafı edince
Kimseyi tanımıyorsan kimseye para yatırmayacaksın.
amca hangi köydensin? Ekip geliyor. Hangi köydensin amca? Hangi köydensin?
ya gözünü.
Ya tamam. Ben sizi de ben sizi uyandım. Seni uyandırdım. Amcalar da geldi. Ben o yönden size müdahale ettim.
İsim neydi senin?
Ben seni sen de böyle babamsın. Zarar görmeye diye. Ekip geldi.
İsim neydi sonra? İsim soyisim neydi senin?
Ne olur basına falan.
Tamam, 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 tamam.
Yani şu yaşta maskara ol.
Tamam, tamam. Size yardımcı olun arkadaşlarım.
Buyurun. Lütfen, dolandırıcı vakası vardı. Biz de burada denk geldik. Engelliyorsunuz abi.
Ben de arkasındaydım. Uyandım, yapamıyor, edemiyor.
Yeğenim dedik diyor.
Sonra arkadaşlar geldi, müdahale oldu.
Polis de ne işi var? Ben polis bilmiyorum diyor ilk başta.
Hı hı.
Havale almıyor.
Onlar başından gitsin demeye başladı.
Parayı çek nakit yatır diyor.
Yeğenim yok.
Tabii öyle der.
O zaman uyandım ama
Öyle der. Öyle der.
Yeğenime söyledi polisler. Yeğenime para yatırıyor diyor. Onlar karışamadı.
Para mara yatırdın mı amca?
Yok.
Kim olduğunu biliyor musun?
Numarası vardı büyük ihtimal.
Cumhurbaşkanı forsunu kullanıyorlar. Yani dolandırıcı genel turlarda Siber'in geçen gün
Uyarı, uyarı, sizin uyarmanız daha da sağlıklı olacak.
Arıyor mu şu an seni?
Benim uyarılarımı fazla şey yapmadık. Beni polis demeye başladı.
şoklamışlar adamı zaten. Şoklamışlar adamı.
Şimdi sizden mi şikayetçi beyefendi?
Ben de şikayetçi değilim. Ben arkasında duruyorum.
Telefon dolandırıcı.
Ben uyandırdım. Bunlar geldi, inanmadı öyle.
Yani telefon dolandırıcı. Ha telefonda, ha tamam tamam.
Ben de polisi ben aradım.
Telefon dolandırıcı. Tamam tamam.
Ya gelin yardımcı olun nasıl olacak diye.
Tamam teşekkür
ondan sonra e, bir başka yerde Cumhurbaşkanı'nın ifadesi vardı. Bir başka yerde Özel'in ifadesi vardı. Dünkü görüşmelerde dikkatimi çekti.
Abi sen isim soyisim neydi? İsim soyisim ne?
Bünyamin Çakmak.
Dikkat et abi. Abi para gelirse para yatırmayacağım.
Tamam canım, artık daha yatırırsın.
Telefonunuzu kapattınız mı?
Bir, bir, bir tomar parası var cebinde çektirmişler.
Telefon tamam kapalı var değil mi telefon? Telefon kapalı. Karşıda kimse konuşmuyor.
O sü sürekli taciz ediyorlar.
Tamam, onu şey yaparız şimdi.
Para yatırdın mı? Yatırma.
Yatırmadım.
Yatırma değil mi? Para yatırma.
Para yatırma.
Yatırmaya uğraşıyordum.
Bir, bir tomar parası vardı. Ben ben uyandım.
Tamam.
Ben, ben de sıra bekliyorum arkasında. Dedim aman amca şöyle yap böyle yap.
Ha, tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne dedi sana da hani buraya ikna etti seni gelmene?
Bana hiçbir şey demedi.
Niye geldin abi buraya?
Ve ondan sonra müracaat ettim dün.
He.
Bugün sabah kalktım baktım altı tane arama var. He?
Tekrar soruyorum. Herhangi bir şifre vermediniz.
Şifre verdim mi?
Şifre, kart numaran,
Hayır hayır
Kart numarası da vermedin.
hiçbir şey vermedim.
hayır hayır.
Sadece onların sendeki bildikleri.
Onlar nakit parayı post şeye yatırmamı istediler.
Tamam. İ B A N'a göndermeni istediler.
Hesaba yatırmamı.
Anlaşılmış.
Engelledin mi Emre numarayı? Engelledim. Emirciğim.
Senin sadece parayla işi, para yatırma işi vergi dairesinde olacak. Sen hiçbir kurum senden para istemez amca. Senin işi orayla sadece. Sen telefonda kim para istiyorsa kimseye para gönderme amca.